Merhaba arkadaşlar. Ben bugün e, Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'ne ek yerleştirme ile yerleşen öğrenciler için e, kayıt nasıl yapılır videosunu çekeceğim. Öncelikle sitesine girdikten sonra şurada aşağı geliyorum. Açık öğretim linki var. Bu linke tıkladıktan sonra E, duyurular kısmına geliyorum. Duyurular kısmında evet, on dokuz Kasım tarihli dikey geçiş ek yerleştirme çevrim içi e, online başvuru ve kayıt duyurusu var. Ona tıklıyorum. Tabi bu duyuruda kayıt tarihleri var. Bugün başlıyor. Salı günü saat dokuzda başlıyor. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi Cuma günü saat beşte sona eriyor. E, çevrim içi online e, kayıt başvuru adresi aof kayıt anadolu edu nokta tr adresidir. Arkadaşlar bu e, aof kayıt anadolu edu nokta tr adresine girdikten sonra e, zaten e-devlet şifresiyle giriş yapılacaktır diyor burada. Orada zaten adımlar var. Giriş yapıyorsunuz e-devlet şifrenizle. Adımlar var. Adımları takip ede ede kaydınızı yapıyorsunuz. Tabii ki YÖKSİS bilgisi güncel olan öğrenciler bunu daha rahatlıkla yapabiliyor. YÖKSİS bilgisi güncel olmayan öğrenciler e, üniversitelerine başvurarak ya da üniversitelerinin, üniversitelerini arayarak e, YÖKSİS bilgiler, bilgilerini güncelleştirmeleri gerekiyor. E, YÖKSİS bilgilerini güncelledikten sonra buradan kaydını rahatlıkla yapabilirler. E, diyelim ki YÖKSİS bilgisi güncellenemeyen öğrenciler olabiliyor. Bunlar da e, mezuniyet belgelerini, transkriptlerini güzelce bir tarayıcıdan taratıp e, aof kayıt anadolu edu nokta tr adımlarında belge yükleme var zaten. Orada belge yükle diyor. O taratılan diploma ve transkriptlerini oradan sisteme e, yükleyebilirler. Tabi bu e, kayıt adımlarında fotoğraf yükleme var. E, fotoğraf yükleme de e, böyle vesikalık tarzında bir fotoğraf yüklemeniz gerekiyor. Cep telefonunuzla vesikalık tarzında çektiğiniz e, bir fotoğraf olabilir. Masa üstüne atıp oradan kayıt adımlarında yükleyebiliyorsunuz. E, ondan sonra e, geçici kayıtlar var. E, geçici kayıtları da anlatayım. E, geçici kayıt ne demek? Yani bahar dönemine kadar mezun olabilecek durumda olan öğrenciler. Tabi bunlar da durumlarını belgelendirmeleri gerekiyor. E, bahar dönemine kadar, hani Şubat ayına, Şubat ayına kadar mezun olabilecek öğrenci bunu belgelendirmek koşuluyla geçici kayıt yapabiliyorlar.
Ee, ondan sonra arkadaşlar kayıt bu A O F S Anadolu e, Edu.tr'den kayıt yapıldıktan sonra ödemeler var. Oradan direkt ödemenizi kredi kartıyla yapabiliyorsunuz. Onun dışında Ziraat Bankası'nın mobil bankacılıklarından, mobil bankacılığından yapabilirsiniz. Ee, Ziraat Bankası A T M'lerinden ödemenizi yapabilirsiniz. Zaten başvurunuzu yaptıktan sonra ne kadar ödeyeceğiniz e, en son adımda zaten belli oluyor. Ona göre ödemenizi de yaparsınız. E, onun dışında ödeme ile ilgili ek özellik öğrenciler. Bunlar da e, yüzde kırk engel raporu olan e, şehit e, gazi yakını öğrencilerimiz. Bunlar da e, belgelerini sisteme yüklemeleri gerekiyor. Özellikle şehit gazi yakını ilgili kanun maddeleri var. Bu kayıt kılavuzunda aşağıda var zaten. Şuradan gösteriyorum. Bu kayıt kılavuzunda şuraya tıkladıktan sonra orada ilgili kanun maddeleri var zaten. Şu göstereyim hemen. Şurada bu kayıt ek yerleştirme, dikey geçiş, burada zaten ilgili kanun maddeleri var. Şu an açılıyor. Onu hemen açılsın. Ee, onu da göstermiş olalım. En aşağılarda olması gerekiyor. Ee, muafiyet, zaten muafiyetle ilgili bir sorunumuz yok. O, o ilgili kanun maddelerine geliyorum. Şurada bulamadım sanki. Aşağıda olması gerekiyor herhalde. Pardon. Evet, tam burada. Zaten burada çeşitli kanun kapsamındaki öğrenciler. Burada ilgili kanun maddeleri var. Öğrenci buna dikkat edecek. Bunu da göstermiş olduk onlar için. Ee, onun dışında anlatabileceğim, e, para yatırdıktan sonra arkadaşlar tekrar bu A O S e, kayıt Anadolu Edu adresine girdikten sonra orada kayıt onay var. Kaydınızı oradan onaylatırsanız üniversitede onu hemen görebilir. Yani onu hemen onaylar. Bu A O S kayıt Anadolu Edu adresinden ödeme yaptıktan sonra tekrar giriş yapıyorsunuz. Kaydınızı onaylıyorsunuz. Siz onaylamazsanız zaten yirmi dört saat içerisinde e, üniversitenin sistemine düşer. Onlar ona, e, onay, onaylayacaklar. Ama sizin de ödeme yaptıktan sonra siz eğer ki e, girip de onay yaparsanız direkt sistemlerine düşer. Siz yapmazsanız yirmi dört saat sonra sistemlerine düşüyor. E, arkadaşlar anlatacağım bu kadar. Eğer bir şey olursa zaten aşağılarda yazarsınız. E, umarım faydalı olmuştur.